Ne yapıyorsun Berkay ya? Aa, kasana ne oldu? Bozuldu mu Berkay? Kasaya mı gireceksin, oturacaksın? Aa, ne yapıyorsunuz?
Oturuyorum.
Ha? Çok güzel.
Ben şimdi şimdi senin yanına
Berkay sığdın. Efendim. Benim yanıma mı geliyorsun? Hadi gel, yetişirsin.
Ben de koyayım.
Sidar abi sen ne yapıyorsun?
Ben de şurada.
Tur mu atıyorsun? Oo, çok güzelmiş traktörün. Kırmızı hem de.
Ay çalışmıyor.
Ne oldu?
Teyze bak çalışmıyor.
Allah Allah, bozulmuş mu? Hadi tamirciye götürün isterseniz. Berkay sen sür bakalım abinin.
Ama anne ben tamirciye gidecektim zaten.
Berkay sür istersen abini. Bak çalışmıyormuş oğlum. Manuel yapalım. Sen de tamirciye mi gidecektin Serracığım? Hmm.
Teyze tamirci şurası.
Şurasını tamirciye götürüyorsun. Ver belki Berkay çalıştırır.
Hayır.
Berkay otur bakalım sen sür. Bakalım Berkay çalıştırabilecek mi? Sidar'cığım sen de arkadan şakacıktan itiyormuşsun da çalışıyormuş gibi olsun. Hadi Ber- Sidar arkadan it bakalım. Aa Berkay çalışıyor, bakar mısın ya? Ay dikkat et, dikkat et. Merdivenlerden düşersin, o aşağısını görüyor musun? Berkay çok güzel değil mi traktörün? Ah, aa merdivenlerden bak ne oldu? Hemen kurtaralım Berkay'ı. Berkay'ı kurtaralım. Hadi bakalım Sidar abisi yardım et. Ay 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 kaza geçiriyordu neredeyse. Serra sen ne yapıyorsun? Berkay hayır olmaz oğlum orası. Berkay düşersin oğlum, hayır Berkay. Berkay hadi. Gel buraya, buraya sür.
Buradan ben düşerim.
Berkay buraya sürer misin oğlum?
Böyle şeyler, böyle şeyler var ya.
Hadi yönünüzü bana çevirin. Nasıl şeyler var?
Düşerim böyle.
Hmm.
Böyle.
Hadi Serra.
Buradan düşerim ben.
Hı hı.
Teyze, e, gözetleme hadi.
Hı.
Gözetleme kulesine gidelim.
Aa çocuklar bakın sandal var şurada. Gördünüz mü?
Al şunu alsana.
Ay ne kadar... Ber- Berkay, Berkay.
Oyuncak. Allah.
Berkaycığım oğlum gerçekten. Ne yapıyorsun aşkım? Aa, arkasını döndü gidiyor. Sidar abisi gördün mü, ayıcıkları almış ya. Ay az önce bir kaza atlattık neredeyse. Arkadaşlar çok korktum ben.
Teyze bu da benim arabam olsun.
Berkay. O Berkay. Hadi oğlum seni süreyim mi?
Al bir tane.
Bak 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 Berkay'ı sürüyorum.
Hayır gidiyorum.
Neden? Neden oğlum?
Abi benim arabam.
Tamirciye götürmüş. Serra sen şey yap. Aa, çocuklar beni istemiyor.
Bak.
Gel bakalım. Salla bakalım. Aa, çok güzel değil mi Serra? Bu ne? Fil herhalde değil mi?
Evet.
Çok güzel bir filmiş.
Bak kulaklara.
Hmm, senin peki oyuncakların var mı?
Var var.
İsimleri neler? Biri Ponçik, biri de Ayı Baba değil mi?
Birisi ponçi, boncuk, boncuk birisi boncuk.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu da ayı baba.
Hı. <laughs> Sidar abi sen de mi oturdun ya? <laughs> Sığmıyorsun ama sana göre değil.
Sana da benim ara, benim arabam da bu. Herkes
Senin arabanda bu, herkese bir araba düştü, sana düşmedi değil mi?
bir de bu da abi ya küçük araba bana büyük araba.
Sidar abi senin bisikletlerin de orada. Hmm.
Bak teyze, yani şurada bile Dönemiyor.
Abi ben.
Döndüremiyorum. Evet. Arkadaşlar hadi bir şey söyleyecek misiniz? Arkadaşlar sizi seviyoruz. El sallayın bakalım. Serracık. Hadi bay bay de. Sizi seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay deyin hep beraber.